Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emily Wants to Play'in ee, kaçıncı bölümü oluyor ya bu? Dördüncü bölüm sanırım. Dördüncü bölümü çıkıyorum. Bilin bakalım yanımda kim var?
Ben.
Evet. Yanımda benim ismimle Ahmet var. Yani bunun ismi Ahmet Şeker yani. Gel Ahmet. Ve saat kaç bakalım? Ee, üç arkadaşlar. Sanırım burada üç karakterle şu oynayacağız. Biraz sesini kısayım. Çok sesi çünkü. Yani ben falan korkabiliriz. Ahmet de benim, Ahmet'in yanında ben varım korkmaması için yani.
Misiyorum iki tane.
Tamam. Bekle dur. Aç lan kapıyı. Allah Chester.
Aşağı. Boru.
Kaçtık neyse ki. Tamam.
Boru ne?
Yani korkmamak için bütün taraflara bakmam lazım.
Her yere korku bana.
O kapıyı açmasaydın.
Ben sonra.
Gel Ahmet gör. Chester.
Hadi ben vururum bunu.
Vurar mısın? Ahmet biraz daha gel.
Ya.
Neredesin lan Kiki? Selamünaleyküm. Ay Chester gelir mi ya ki?
Sizi Sizi
Allah döndü.
annesi bu.
Zıpladı, gördünüz mü?
Evet. Bacı bacı.
Bak bak. Bak gördün mü, tipine bak. Oyuncak bu ha.
Oyuncak.
Arkadaşlar Ahmet konuşamıyor nedense.
Oyuncak.
Kaç yaşındasın?
Ben.
Beş mi? Gitti.
O ben değil.
Altı. Allah gene geldi.
Aşı.
Dur, ışığı kapattı.
Aa.
Dur. Allah. Dur şurayı alacağım.
Oğlum. Hayır.
Ana. Bana mı sarılacaksın? Ha, sana. Ha, ben sana sarılır mıyım sanıyorsun? Tipe bak.
Sana vurur.
Şaplığa yersin ha Ahmet'ten. Değil mi Ahmet?
Ha ha. Bu korkucu.
Kapıyı ışığı kapattı.
Nerelisi?
Ya neredesin?
Parusu.
Beni mi tutacaksın? İki dakikaya girmişiz arkadaşlar.
Hello.
Beni mi tutacaksın? Beni tutma, sana köfte yediririm. Git lan. Yürü git.
Bana. Hissi.
Ya kızım nereden çıkıyorsun?
Ha. Buralar.
Ahmet bir bu, bu bize sarılmak istiyor. Gel sarılayım lan. Bir şey yapmayacaksın değil mi? Yapmayacaksan sarıldım.
Ha, tamam bırak.
Tarla.
Tamam sarıldın mı?
Her soba.
Sarıldın mı Ahmet?
Evet.
Sar... Gene mi?
Oba.
Her yerden çıkıyor Ahmet bu.
Hadi burada.
Bin kere, bin kere çıkıyor ya.
Evet.
Gitmeme izin ver. Chester. Allah!
Oğlum.
O neydi?
Sorsam.
Korktun mu?
Hele hele. Ne var?
Kovaladı bizi.
Hadi var. Ne var?
Ay arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım ya. Gene Chester gelirse
Daru. Orale.
büyük sıkıntı yani. Büyük sıkıntı Kiki ile beraber gelirse. Zaten şurada doğuyor.
Çiçek.
Hadi git. Gitti.
Nereye gitti?
Kaç dakika oldu? dört dakika. Chester.
Burada burada.
Nerede Ahmet sence Chester?
Nasıl? Öyle öyle.
Arkadaşlar size yeni oyunumu tanıtayım. My Little Pony.
Arkadaşlar Yağmur'un da kanalı var.
Evet.
Paylanço.
Parasının
Arkadaşlar video çekmeye çalışıyorum. En az inanın ki video çektim.
çiçek.
Bakmayanlar varsa ölsün inşallah.
Oğlum.
Tamam.
Çiçek.
Allah Chester.
Yeni videolarımı göstereyim mi Ahmet Yapbi?
Gösterme.
Dur.
Sonra göster. Video. Neredesin kız?
Hayır.
Annesi burada.
Fotoğraflarımı göstereceğim, kapaklarımı.
Ne gösterme gösterme. İstemiyoruz. Arkadaşlar siz de istemiyorsanız yorumlara yazın.
İsteyenler varsa istedim yazsın. İstedim yazsın onlara.
Bak orada.
İstedim yazsınlar değil mi?
Orada.
Yani.
İstedim yazarlarsa istedim
Ahmet yapma. Yapma ya.
Başına.
Allah ışığı kapattı.
yazarlar. İstedim yazarlarsa göstereceğim.
Oğlum hadi neredesin?
Anlaştık mı?
Ya tamam. Ahmet gelsene.
Neyse ben kendi kanalımı izliyorum.
Nana.
Tamam. Allah Chester. Gelme.
Barda.
Paylanço geldi.
Yeni kanalım. Yeni kanalımın videosu bu.
Gitti. Saat de hiç geçmiyor. Beyet lan. Abi bak tipine bak.
E Chester da gelir şimdi ya.
Aa.
Chester. Chester geliyor.
Arkadaşlar ben bugün e, bugün oyun video oyun videoları çekeceğim.
Parası.
Oyun.
Dur ya dur. Allah.
Yemin bir şey mi oldu lan? Ne oluyor?
No.
Yok bir şey Yağmur, sen git. Bir zahmet.
Parası.
Korkuysa söyle.
Parası.
Taş, kağıt, makas.
Yara.
Korkuk işte. Hemen söylemeye gidiyorum.
Gitti. Chester.
Ama ben içeride oturayım, sizin böyle videonuzu bölmeyeyim.
Söyle sası.
Ha?
Sası söyle.
Yok. E, ama ben içeride oynayabilir miyim?
Ya dur ya.
Sizin videonuzu bölmeyeyim.
Arkadaşlar Yağmur, Yağmur eğer sussun istiyorsanız yorumlara yazın. Yağmur sus deyin.
Sustum, gidiyorum. Bay bay.
Bay bay. Neredesin? Bütün YouTuber'lar bunun birinci videosunu çekerken bunu Emily sanmışlar ha.
Ana. Yarı çizerdi.
Gider misin? yedi dakika olmuş bu arada. Git.
Desene.
Gitmiyor.
Ona bir
Gitti.
arası.
Chester geliyorsa kapıları kapatıyor. Ne oldu?
Başarılı.
Ana kapı kapandı.
Nasıl? Basole. Sole.
Bu arada arkadaşlar. Ee, bu Ahmet'i ben küçük benim küçüklüğüm sanıyorum ha. Çünkü palyaço.
Hi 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 hi.
<laughs>
Hi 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 hi.
Bu arada arkadaşlar Ahmet çok yaramaz.
Hi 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 hi.
Ya Chester gelecek şimdi biliyorum. Gitti. Chester. Kiki. Chester.
Kardeşi sensin.
Gülerek gitti. Gülerek gitti.
Sen düşürsün.
Dur dur. Kapıyı kapatma. Neredesin Kiki?
Tati, titi.
Kiki neredesin?
Titi.
Kiki.
Titi.
Ay.
Paruto.
Palyaço.
Kaç.
Çak. Ve saatimiz dört oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım yarın belki videosunu çekerim. O zaman bay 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 bay.